Benim babamın bana koymuş olduğu, vermiş olduğu isim benim çok dikkatimi çekti. Askerde de subaylarımızın dikkatini çekiyordu Ferdi Tayfur ismi. Onlar soruyorlardı işte takma mı falan diyorlar. Yok hayır efendim diyordum ben, işte takma olsa nasıl işte siz e, benim babamın diyorum severek koyduğu bir isim bu. Rahmetli e, dublaj ve e, tiyatro sanatçısı Ferdi Tayfur'un ismi bu. Ferdi Tayfur'un hayranıymış babam. Tıpkı şimdiki benim hayranlarımın da çocuklarına koymuş oldukları gibi. Bu ismi koyunca ben babamın e, bu bende işte bu çocuğu ço- e, böyle atıp tutarken, severken illa hep her şey e, şunu söylermiş. E, her şeyimi satacağım, ceketimi satacağım, bu çocuğu okutacağım, paşa yapacağım diyormuş benim için. Bunu anlattıkları zaman da herhalde bende bir şey olduğunu, sonra ben işte Avare filminden sonra, Zeki Müren'in müzikal filmlerinden sonra o, o siyah beyaz dönemlerde sesimin de olduğunu farkına vardılar. Ailem, işte komşularımız falan oradan öyle sesimin güzel olduğunu söylediler. Yeteneğimin olduğunu söylediler. Bu şekilde peşini bırakmadım yani. İdeallerimin peşini bırakmadım. Bende bir şey olmasa zaten bu ismi bana koymazdı. İlla ısrarla, çünkü benim bir e, öncekinden daha önceki birinci e, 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 erkek abim, o da e, sanıyorum dört yaşında ölmüş. E, onun adı da Ferdi Tayfur'muş. Ve ısrarla da bana da koymuş ismi. Adana'da ben çocukken işte on altı yaşlarında, on beş on altı yaşlarındayken bir yarışmaya katıldım. Ses müsabakasına katıldım daha doğrusu. Adana Radyosu açılmıştı. Adana Radyosu'na işte herhalde solistler falan alacaklardı. Koro yapacak, koro herhalde yapacaklardı. Koro alacaklardı. Ben de katıldım. Ben orada ikinci seçtiler beni. Hatta üvey babam dedi ki oğlum sen çocuksun dedi. Sen nereden seni yapmazlar falan dedi. İyice moralimi bozmuştu rahmetli. Ben de dedim ki sana bir gün gelecek sesimi oradan dedim duyuracağım demiştim. <laughs> Üvey babama. Evet, onu da bir, bir filmde konu olarak e, İnsan Sevince filminde onu şey yaptım, e, yazdım. Rahmetli Osman Seden babamı oynuyordu. Ben de hapisteydim. Hapisten sesimi duyurdum. <laughs> E, içim kaynıyordu yani bu, bu iş, bu işte mutlaka bir şey yapmam gerekiyordu. İçim kaynıyordu yani sazımı elime aldığım zaman efendime söyleyeyim beste yapıyordum yani. Beste yapabiliyordum, yapıyordum ve bu şekilde inat ettim yani. İlla ben bu işi seviyorum. Bu işte ben de olmam gerekiyor. Çünkü olanları görüyordum, bakıyordum yani. Benden çok üstün taraflarının olmadıklarını görüyordum ben. Gerek film dünyasında, gerek plak dünyasında. Yani askerde başladım ben yani. O da e, işte o, o Arıyorum şarkısının müziğini yaptığım zaman bir depocu arkadaşımız vardı. Allah rahmet eylesin, ölmüş. Erol Akbaş depocu. Onda şiir kitabı vardı çocuğun. Gittim kitabı istedim dedim. Bundan dedim senden şu şiirlerine bir bakayım dedim falan. Ya dedi şimdi arkadaş misafir var dedi bana. Öyle deyince ben de öyle o sıcaklık içerisinde, o heyecan içerisinde alındım. Alınca, alınınca ben de gittim kendim yazmaya başladım. <laughs> Sözlere oradan başladım yani söz yazmaya. altmış yedide askerdim. Ama Ankara Radyosu'na ders almaya gidiyordum. Teğmenimiz bizim yedek subay Muammer Sun'du, kulakları çınlasın. Buradan ellerinden öperim. Sevgili hocamın, Muammer Sun'un değerli bir müzik adamı. O sesimi beğenmişti, çok beğeniyordu. Ve bana orada kendisi ders veriyordu. Radyo evine giden stajyerlere. Ben de onların aralarına katılıyordum. Orası işte Türkiye'nin e, plak dünyasının kalbiydi orası. Hatta bodrum bir kattı orası. Doğu Bak İşhanı, Firavun Mezarlığı falan diyorlardı oraya. Havasız bir yerdi yani, kirli bir hava var içeride, sigara dumanı falan. Oraya gittim, orada anlaşma yaptım. Bir ay sonraya bir gün verdiler bana. Ondan sonra o bir aylık zamanımı da bağlama çalıyordum. Luna Park'ta. Ee, Yılmaz Şen vardı. Grup başkanıydı. Ee, bizim orkestranın yani başıydı. O beni almıştı. Nurten İnab'a bağlama çalıyordum. Gruptaydım. Bir ay orada çalıştım. Sonra anlaşma yaptım, çalıştım, okudum falan, tutmadım yani, tutulmadı. Ben herhalde ilk ilk yaptığımı herhalde hatta bir, bir, birinci e, şimdi söylüyorum belki <laughs> Orhan abi kızar mı kızmaz mı bilmiyorum ama iftiharla söylüyorum. Orhan abi seviyorum ben, çok terbiyeli bir insandır. Bizim e, her zaman için saygı duyduğumuz bir insandır. İlk plağımı o çalmıştı mesela bağlamasıyla, grup e, bağlamalarla. O da vardı. Arıyorum diye bir şarkıydı. Onu da askerde yapmıştım. Arıyorum diye bir şarkıydı. Ondan sonra tutmadı yani öyle ses getirmedi. İyi ki de getirmemiş. <laughs> Yani temel oldu onlar. Yani bir beni bir şeylere hazırladı o çalışmalar.
Yani
Daha ileriye hazırladı. Çünkü birdenbire olmuyor. Birdenbire olduğu zaman e, mesela huzurum kalmadı. Eğer bin dokuz yüz yetmiş birde, yetmiş birde okumuş olduğumda eğer tutsaydı, çok tutsaydı, yani bugünkü gibi tutsaydı, insanların diline düşmüş olsaydı, bugün belki de ben e, Ferdi Tayfur olarak bu alemde olmayabilirdim. Çünkü o şeyi, o şarkıyı aşmak, dinleyiciye onun daha üzerinde bir şey vermek çok zordur. Zor gelirdi. Ama öyle bir şarkının tutmamış olması benden, herhalde o zamanlar e, piyasanın e, dolu oluşundandır. Çünkü e, sesini duyuracak plaktan başka bir şey yok, başka yer yok yani. O bakımdan e, bugünkü gibi kanallar, radyolar vesaire hiçbir şey yok. Bir tek plak var, bir de radyo var. Zaten radyoda çalmıyorlar, T R T'de çalmıyorlar. Dolayısıyla o bana bir temel oldu. Yani şarkılarım bana bir temel oldu. O bakımdan şimdiki yaptığım e, albümün ismi de Boynu Bükük Şarkılarım ismini taşıyacak. Orada işte o sigara ile ilgili mesela orijinalliklerini bozmamaya dikkat edelim dediler arkadaşlar. Ben e, daha sonra e, sigarayı bıraktım diye bir şarkı yaptım. Çünkü benim o şarkıyı yaptığımda sigara, sigaranın zararlarından kimse bahsetmiyordu. O dönemde işte dediğim gibi uçaklarda bile sigara içiyorlardı. Sinema fareleri biliyorsun, <laughs> bulutlar kaplardı film aralarında biliyorsunuz. Ondan sonra haydi kalk, e, burası, haydi kalk, burası kapanıyor. E, bırakalım bu mevzuyu, sonu gelmez sözlerin. Bak dolu verdi ağlamam diyen gözlerin. Haydi kalk, sigaranı unutma, burası kapanıyor, bu saatte bulamayız, sigarasız da sabah olmuyor diye bir şarkının sonunda bir şiirim vardır. Onu tekrar gene öyle söyledim. Ee, bakalım yani e, söylemek istemiyorum ama orijinal böyle yani. İki arkadaşın sohbetidir yani. E, ağlamasam uyuyamam diye bir şarkı. E, ondan sonra yetmiş üç, yetmiş üçte Kır Çiçekleri, Dur Dinle Sevgilim. yetmiş dörtte Bana Gerçekleri Söyle. yetmiş beşte Çeşme. Kır Çiçekleri beni başladı tanıtmaya yani. Şarkı yapmanın zaten mekanıymış, bilmem zamanıymış falan. Bunlara inanmıyorum ben. Yani şarkı yapmanın zamanı yoktur.
Fadime'nin düğünü yatakta yatarken yaptım. Uy- uyuyacağım zaman yaptım. Belki uykumun arasında da kalktım yaptım şarkıyı. Ve kalktım odada yazmaya başladım. Bu hadi gel köyümüze geri dönelim diye. Yani beste yaparken fark etmiyor. Bazı şarkılar müzikle beraber doğar. Bazı e, sözler müzikten önce doğar. Sonra müziğe, müziği üstüne iş yaparsınız. Yani fark etmiyor öyle pek. Onu kafamda kuruyorum mesela. İçimdeki ses onu bir melodi olduğunu bana müjdeliyor mesela. Bu diyor bir melodidir diyor, başlangıçtır diyor falan diyor. Onun o zaman bakıyorum işte A kısmını, B kısmını, C kısmını varsa e, alıştırmaya çalışıyorum, çıkarmaya çalışıyorum. O şekilde başarıyorum. Ama şimdi tabii o zamanlar mesela mesela girdiğimiz zaman ben bir günde on iki parça okuduğumu hatırlıyorum. Çok bilemediniz, ikinci günde gittiğim zaman biraz şeylerini falan düzeltir, bitirirdik yani. Ama şimdi mümkün değil. Yani teknoloji çok gelişti ama çok zaman alıyor. Benim çocukluğumda arabesk değildi bu. Yani benim geldiğim dönemlerde arabesk değildi. Hatta Muammer Sun hocamız ve bölük komutanı falan, biz bando bölüğündeydim ben çünkü. Trombon vermişlerdi bana. Kendi aralarında konuşuyorlardı o zaman bir piyasa müziğinin ortada dolaştığını, işte bu müziğin e, fantazi müzik olduğunu söylüyorlardı. Ve piyasa müziği ve fantazi olarak geçiyordu bu müzik. Sonradan arabesk oldu bunu. Arabesk dediler. Arabesk dediler. Alay, et, alay, alay ederek, alay etmeye çalışarak söylediler bunu. Çünkü T R D var içerisinde bu arabeskin, işte yozlaşma var, işte itilmişlik var, kakılmışlık var. Var oğlu var yani, bozulmuşluk var, düzensizlik var, her şey var arabeskin içerisinde. Hatta ben e, Ferdi Baba nokta com'daki e, şeyde, sistemde açıklık getirdim buna. Dedim ki ya işte bu arabesk denilen dedim e, terimin içerisinde böyle böyle şeyler var. İtilmişlik, kakılmışlık, işte çayıra salmış evcil hayvanın, efendime söyleyeyim, bataklıkta yetişen bir çiçeğin, yok efendime söyleyeyim, bozuk, bozuk müzik, tukaka müzik, alay ederler, bilmem ne yaparlar. Efendime söyleyeyim. Bir de dedim fantazi diye bir şey var. Ben dedim bunu fantazi olarak biliyorum. Fantazi olarak sevdim. Kişilikli, halkın sevdiği, özgür, efendime söyleyeyim, e, özgür ifade olarak biliyorum. Böyle mi seversiniz, öyle mi seversiniz, öyle mi kabul edersiniz, böyle mi kabul edersiniz dediğim zaman biz de, de fanteziyi kabul ediyoruz o zaman dediler. Ama işin doğrusu da fantazi yani. İşte Arap e, temleri sonradan geldi Türkiye'ye. Düm düm teke tek düm teke tek teke düm düm teke, böyle bir şey yoktu. Hatta radyolarımızda, eski radyolarımızda dinlediğiniz zaman o eski şarkılarda bası zor duyarsınız, darbukayı zor, zor duyarsınız.
Hep arka plandan gelir, çok derinlerden gelir. Daha sonra işte o seksenlerde herhalde ya da yetmiş beşlerde diyelim, yetmişlerin ortalarında artık şeyler e, <laughs> şeye çıktı. E, ritimler, baslar, akorlar, bilmem neler işte daha çok meydana çık çıkardılar. Daha bir e, tat katmaya çalıştılar ve de e, iyi oldu yani. Değişik bir şey oldu. Birçok insan, binlerce insan bunu işten e, halkın e, beğenisini kazandılar. Yani şarkılarından olsun, sahnelerinden olsun, seslerinden olsun. Ondan sonra işte radyolar dinliyorduk eskiden. Radyolardan hiçbir şey anlamıyorduk. Ben, ben, ben mesela bir şey anlamıyordum radyolardan. Yurttan sesler, işte korolar, bilmem neler, başka bir şey yok. Daha sonra işte solo şarkılar okunmaya başladığında sevmeye başladık Türk sanat müziğini falan. Solo olduğu zaman seviyorduk işte rahmetli Ziya Taşkent'ten. Efendime söyleyeyim, Ziya Taşkent, Mustafa Sağyaşar, Yaşar Özel gibi seslerin. Dünyanın her tarafında vardır bu müzik. Dünyanın her tarafı, her ülkenin kendine göre bir arabesk tarafı vardır. Yani bunu da e, rahmetli Hulki Saner'le oturur konuşur, tartışırdık. O Amerika'da bulunmuştu, orada okurken klarnet çalıyordum dedi. Bir gün bir işe gittik dedi, bir baloya gittik dedi. Orada dedi çalarken dedi, bir yaşlı kadın dedi ben bu müziği dinlemem dedi, gitti dedi yani. Demek ki e, o, o e, caz müziği yapmışlar, dinlemem demiş, gitmiş. Soul müzik. Efendim bu işte bu da dedi, o, o, onların arabeski dedi mesela dedi. Ya yok tabii, kulağa hoş geliyorsa dinlersin, gelmiyorsa dinlemezsin kardeşim, bu kadar basit. Şimdi e, beğenmediği zaman başlıyor ders vermeye e, başlıyor. Ya ders verme kardeşim, ne ders veriyorsun sen? Şundan şu çıkar, bundan bu çıkar diye ders vermeye başlıyor bu sefer. E, beğenmiyorsan dinlemezsin. Beğeniyorsan aa ne güzel dersin, laflarından bir şey alırsın, müziğinden bir şey alırsın, teminden bir şey alırsın, alırsın yani. Yok, algılama tarafın yoksa da otur yerinde insanları şey yapma. Bir zamanlar bir ünlü sanatçımız hatta bu arabeskçilere Taksim Meydanı'nda asmalı demişti. Neredeyse asılıyorduk yani. Eğer onun sözünde geçseler de bugün yoktuk yani. <laughs> Birçoğumuz yoktuk burada. Yani Ferdi Tayfur bir defa, yani Ferdi Tayfur'a baktığınız zaman bir defa şarkıcılardan sinemaya geçmiş olan insanları bir göz önünde bulunduracaksınız. Bu şarkıcılardan bu sinemada en başarılı olan kimdir? Zaten ben çok sinemayı çok seven bir insanım ben. Çok severdim sinemayı yani. Ama sinemada kimsem yoktu, tanıdığım yoktu, bildiğim yoktu.
E, bir vesile gerekirdi. Vesileyi de bulamıyordum. Vesile sesim oldu. Bir Adana işletmesi, İzmir işletmesi, İstanbul işletmesinin e, filmi verdiğiniz işleten yerler vardır. Onlar işte getirip paraları veriyor prodüktörlere. Efendim söyle, avanslarını veriyorlar. Prodüktörler de işte sanatçıları buluyor, hikayeleri buluyor, yönetmenini hazırlıyor. Bugün yapımcılar nasılsa bana göre o gün de onlar öyleydi yani. Yani bir işletmecinin bir yıldız e, yaratma e, şeyi vardı yani. Yeteneği vardı. Çünkü beni e, illa İzmir'deki İzmir işletmesi illa tutturmuş bir Ferdi Tayfur var, bunu bulun diye. Bir, bir adam var e, orta yerde e, işte e, şarkı kulaklarına şarkısı geliyor bu adamın. Nereye gitse adam mesela bu adam bir işletmeci. Bir lokantada yemek yerken adamın sesi geliyor. Bu kim diyor? Bu Ferdi Tayfur diyorlar. Ya bu da kim işte? Abi işte yeni çıktı bu çocuk falan diyorlar. Bir yere gidiyor, bir kahvede oturuyor, o şarkı kim bu Ferdi Tayfur? O, o Ferdi Tayfur. Demişler ki bu Ferdi Tayfur kim ya falan. Ya kardeşim Ferdi Tayfur şarkı söylüyor demişler. Bu çocuğu bulun. Bu çocuğa film yapın. Ondan sonra Hulki abi, Temel Gürsu işte bir araya gelip beni buldular. Ya özellik ben ben özelliğini bilmiyorum. Özelliğim aşk aşk filmleri işte. Aşk filmleri, şarkı, ha ha kiki. O zaman mesela klipler, o klipmiş mesela, klip olduğunu bilmiyoruz biz. Sonradan öğrendik yani, bu terimi sonradan öğrendik. Çıkıyoruz, şarkılar söylüyoruz, bilmem ne yapıyoruz işte, kıza söylüyoruz. Kız dinliyor falan, aşkımızı şarkılarından dile getiriyoruz filmlerde. Klipmiş meğer bu. doksan dakikanın içerisinde dört, beş, altı, yedi tane şarkı söylüyorduk mesela bir filmde. Yani o neticede ben e, filmin sahibi ben değilim. Ya da filmin yönetmeni de ben değilim. Daha sonra altı yedi tane film yazdım, yönettim. Ama ondan önce işte prodüktörler var, prodüktörlerin istedikleri var, bölgelerin istedikleri konular var. Aşk üzerine mesela bir Kara Sevda denilen e, hikaye yüzlerce defa e, hala sakız olmuş, daha hala televizyonda da çekiliyor Kara Sevda. Antalya'ya gittik. Antalya'da Düden Şelalesi'nin orada film çekerken liseli çocuklar gelmişti. Kızlar, erkekler, talebeler gelmişlerdi. Hep beni gösteriyorlardı. Nereden gösteriyorlardı beni? Hiç başkalarının yanına gitmiyorlardı. Başka artistlerin yanına gitmiyorlardı. Hep Ferdi Tayfur'u gösteriyorlardı parmakla. Ferdi Tayfur, Ferdi Tayfur bu işte, Ferdi Tayfur bu işte diyorlardı. Hiçbir haberi yok. Hiç kimsenin haberi yok. Sadece kırk beşliklerin üzerindeki resmimden. Ee, Çeşme filmi mi sinema almak istememiş. Lale sineması almak istememiş kardeşim. <laughs> Beyoğlu'ndaki meşhur Lale sineması benim filmimi almak istememiş. Hulki abinin de anlaşması var adamlarla. Hulki abi de demiş ki rahmetli, siz, sizi ne ilgilendiriyor demiş ya, ben garantisini veriyorum filmimi, oynayacaksınız. Neyse filmi taktıkları zaman daha hiç daha e, sinema tarihinde hiç olmamış bir şey. Beyoğlu'nda uzun bir kuyruk, hayatta görmemişler böyle bir şeyi. Sinemada ben sinemaya geldiğim zaman bir sinema furyası başlattık. Binlerce insan buradan ekmek yedi. Gençler, umut oldu gençlere. Çok büyük kapılar açıldı.
Benim terzim de film çekti, berberim de film çekti kardeşim. Düşünün artık yani yok Ferdi Tayfur'un karşısında neyi çıkaracaklar? Çünkü Ferdi Tayfur öyle bir şey başlatmış yani. Müzikal film başlatmış adam. Tamam Orhan Gencebay film çekiyordu, Orhan abi film çekiyordu ama öyle Orhan abininki şey değildi yani. İşi eğer doğru konuşmak gerekirse kapı pencere kırdırmıyordu. Hayranlarım e, biraz e, inatçılar. Yani çok sadıklar bir defa her şeyden önce. Sevdikleri sanatçıya, bana yani çok bir defa sadıklar. Çok seviyorlar. Hiçbir zaman için o konuşulanları, o yalan yanlış şeylere inanmıyorlar. Efendime söyleyeyim. Eğer bir kabahat işlemişsem olabilir diyorlar, insandır diyorlar. Bunu algılayabiliyorlar. Yani at bakışı gitmiyor insanların. Bunu konserlerimde de görüyorum. Gelen insanlarda da görüyorum. Mesela konserlerimde çok aile gelir benim. O bakımdan o zamanlar öyleydi. Yani diye Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur o vardı. İşte, işte köyün, işte hadi gel köyümüze geri dönelim. İşte köylerde insanlar kalmamıştı çünkü. Göçlerden, göçlerden, göçlerden insanlar kalmamıştı. Efendime söyleyeyim. Ne umutla geldik koca şehire, Allah sonumuzu hayır getire. Alacaklı aciz koymuş Bekir'e, abo diye bir şey yani. E doğru. Efendime söyleyeyim. Neticede de öyle oldu zaten. Kendimizi anlattık ya. Bir tarafta tabut gidiyor, bir taraftan içki içiyor, bir tarafta Mercedes arabada kız bakıyor bilmem ne yani, bir tarafta kumar oynuyor bilmem ne derken biz anlattık yani. Ya öyle bir Ferdi Tayfur vardı ki yapmayın Allah aşkına yani. <laughs> Gazete kağıdı ise hiç fark etmez yani. Kağıdı, gazete kağıdından elbise giyse hiç. Bunu, bunu çok iyi bilirler. Şimdi tamamen işte kıyafetini şöyle yapar, zincir takar, yok burasına bir şey takar, şurasına bir şey yapar. İmaj olaylar bu. Ama bizim zamanımızda bizim yaptığımız işimiz imajımızdı bizim bir defa. Katiyen benim şeyime bakmazlardı. Sadece işte ne giyiyorsam onu da taklit ederlerdi. Sahneye çıkardım. Sahnede yürüyüşümü taklit ederlerdi.
O dönem kendinize özel bir şey diktirmiyordunuz değil mi?
Gömleğimin, gömleğimin önünü çıkardım. Gömleğimin önünü çıkartmaya başladılar. Şu gömleğimin önünü ben çıkarttım mesela. Ben nereden gördüm gömleğimin önünü çıkartmayı? Rahmetli Ayhan Işık'tan gördüm. Çok hoşuma gitti onun o tamirci miydi neydi bir şeydi filmde. Böyle çıkartmıştı. Çok hoşuma gitti. Ben de sahnede çıkarttım onu. Ondan sonra başkaları başladılar çıkartmaya e, e, gömleklerin e, önüne. E, Ferdi Fon evet bin dokuz yüz seksen birdi galiba.
Şirketimden ayrıldım, yaptım. Kendim kurdum. Şirketimden ayrıldım, kendim kurdum. Hatta daha önce bir Akşam Güneşi diye bir plak yapmıştım. Onu da kendim yapmıştım. El Ele Plakçılık diye. İsmi de El Ele Plakçılık'tı. El Ele, El Ele'yi sonra elimden aldılar. Dergi yaptılar. <laughs> Dergi ismi yaptılar, evet. Sormadılar bile. Hey, bir de, gel arkadaş bir müsaade eder misin? İşte senin böyle plağın üzerinde de El Ele yazıyor falan. Karşı gelenler mi? Allah gibi bütün o şeyden korkarlardı, bütün o, o, o kurumdan. O gazetenin kurumundan. E, onlar evet terörist. Onlar ne dese öyle. İnsan bir sorar değil mi? Ya hele gel. Sen güzel bir plak yapmışsın, üzerinde de El Ele yazıyor. Biz bu El Ele'yi bir dergi yapabilir miyiz bize? Müsaade eder misin diye bir sorar insan, nezaketen sorar. Yok öyle bir şey. Yani göçler, göçler tıpkı bir şey gibi, sel gibi maalesef önüne gelen her şeyi götürür. Götürür. Kim ne derse desin. Çünkü kendi kültürünü getiriyor adam, insanlar. Kendi kültüründen kurtulamıyor. Öbür geldiği yerin kültürünü bırak, bırakmak biraz zor geliyor. Buradaki yerleşmiş olan insan da onun kültürü ona ters geliyor. O bakımdan çoğala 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 şimdi ne gazino kaldı, işte hiçbir şey kalmadı yani. Bir de eğlence dünyası çoğaldı. Televizyon en büyük işte etken bunlardan. O bakımdan e, müzik dinlemeye gelince müzik dinlemek e, dinlenmemesi için çok etken var. Çok alternatif var. Müzik dinlenmemek için, almamak için. O bakımdan işler zor. Ama ne diyoruz? Şimdi biz kendi kendimize eğleneceğiz burada. Bilmem ne yapacağız.
Konserler?
Konserlerde o şey, e, o halkın, o iki yüz bin kişinin çıkıp evlerinden gelmeleri, e, şimdi iki yüz bin kişi, otuz bin kişi bir, bir futbol maçında otuz bin kişi gidiyor da o şehrin e, esnafını düşünün o gün. iki yüz bin kişinin kalkıp e, otobüslere binmek, dolmuşlara binmek, taksilere binmek, o geldikleri yerdeki etraftaki esnafı düşünün, alışverişi düşünün ve o e, sevdikleri insanla birebir şarkılarını söylemelerini düşünün. Büyük bir şölen. Göremedikleri sanatçıyı orada görmeleri büyük bir şölen. Büyük bir heyecan. Fotoğraf da önemli, mikrofon da önemli, sahne de önemli, şarkı da önemli, yürüyüşün önemli, oturuşun önemli, konuşman önemli, giyinmen önemli, saçların önemli, her şey önemli abi. Hepsi yani bir takım şeyler eksik olduğu zaman olmuyor zaten. Duramazsın, zirveye gelip orada duramazsın. Demek ki her şey birbirini tamamlıyordu ki ben orada kaldım. Çıktım ve orada kaldım. İnmeye uğraştım, inemedim. <laughs> Mesela ben hiçbir zaman için az solist olayım diye çaba göstermedim.
Ben az solistim falan demedim ben. Ben dedim solist altı olayım ya. Ben solist altı iyi, hoşuma gidiyordu benim solist altı olmak. Fakat millet <laughs> mümkün değil. Kabul etmiyor. Eğer ki ben şimdi albüm yapıyorsam bunu para kazanmak için yapmıyorum. iki bin yedide de Türk Sanat Müziği yaptım. Para kazanmak için değil. Kendimi tatmin etmek. E, beni sevenlerim, arşiv yapanlar var. Arşivlerine koysunlar. Demesinler ki yani hayranlarım ya bizi, baba bizi terk etti <laughs> demesinler diye. Öyle işte öyle şey yapıyoruz. Öyle eğleniyoruz yani.